İnsanlar için dua etmeyi çok severim. Bundan mutluluk duyarım. Ama kendi paylarına düşeni yapmayan insanlar için dua etmekten bıktım. Ben yapabileceklerimi yaparsam, Tanrı da benim yapamayacaklarımı yapacak. Bugün disiplinli birinin özelliklerinden bahsedeceğim. Dün demiştik ki çaba sarf etmeden bir şeyin meyvesini yiyemeyiz. İnsanlar hep güzel sonuçlar ister ama bunun için üstlerine düşeni ne yazık ki yapmaz. Doğal olarak kolay olanı isteriz ama gerçek şu ki Tanrı hiçbir yerde zaferli bir Hristiyan olmanın kolay olacağını söylemez. Kurtuluş kolaydır. Tek yapmanız gereken Mesih'in sizin için yapmış olduklarını kabul etmektir. Zaferde yürümek istiyorsanız Tanrı sizinle konuşacaktır. Bazı şeyler yapmanızı isteyecektir. Bunlar hoşunuza gitse de gitmese de önemli değildir. Ne olursa olsun bunları yapmanız gerekiyor çünkü. Yapmak istemediğimiz bir şey yapmak zorunda olduğumuzda disiplin ve öz denetim kullanmamız gerekiyor. Kontrol dışı olan bir toplumda yaşıyoruz. Aşırılığın normal olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Her şeyde aşırıyız. Aşırı yeriz ve muhtemelen kendimizi <laughs> aşırı derecede eğlendirip duruyoruz. İnsanların yaşamak için ne kadar çok eğlenceye ihtiyaç duydukları inanılmaz bir şey. Hele ki kendi çocukluğumun dönemiyle kıyasladığım zaman. Bu o kadar da uzun zaman önce değildi tabii. Devamlı daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla istiyoruz. Ama bir noktada o arzularımızı disiplin etmemiz gerekiyor. Ve bazı şeyleri başka şeylere bağımlı kılmak gerekiyor. Başka bir deyişle bir şey isteyebilirim. Ama bunun benim için faydalı olmayacağını biliyorsam şöyle diyebilmeliyim. Buna sahip olmak isterim ama bunu yapmayacağım. Çünkü biliyorum ki hayatımdaki en iyi durumu yaratmayacak. Evet. İnsanlar der ki, aa disiplin mi? Disiplin düşmanınız değildir sizin, dostunuzdur. Disiplin bir araçtır. Öz denetim Tanrı'nın bize verdiği bir araçtır. Sahip olmak istediğimiz ama disiplin olmazsa sahip olamayacağımız şeylere yardım etmek için Tanrı'nın içimize yerleştirdiği üründür. Herkesin sizi doğru olanı yapmaya zorlamasıyla belirli bir ölçüye kadar yaşayabilirsiniz. Ama Tanrı'nın asıl kullanabileceği kişi doğruyu yapması için zorlanması gerekmeyen kişidir. Kimse bakmazken ve alkışlamazken de doğruyu yapanlar bir şey elde edecekleri için değil, sırf doğru olduğu için doğru olanı yaparlar.
Evet.
Bu söylediklerim önemli. Anında bir ödül alacağımızı düşünürsek doğru olanı yapmaya razı oluruz. Benim de bir çıkarım olacaksa yaparım. Tanrı bizi mükemmelliğin ardından gitmeye, doğru olmaya, doğru olanı yapmaya çağırır. Tanrı bunun için çağırır. Galatyalılar altıya dokuz der ki iyilik yapmaktan usanmayalım. Gevşemezsek mevsiminde biçeriz. Yeterince uzun süre doğru olanı yaparsak doğru sonuçlar alacağız. Ama hayatınız boyunca karmaşa içinde yaşayıp sonra müjdenin vaaz edildiğini duyup, iman edip, birkaç doğru karar verip sonra da hayatınız anında düzelmediği için <laughs> öfkelenemezsiniz. Tanrı'ya da şeytana ayırdığınız zamanı ayırmalısınız. Amin. Amin. Doğru olanı yapmanız için birinin sizi zorlamak zorunda olduğu bir insan olmayın. Ya da gevşek bir hayat sürdürüp başınızın derde gireceğini anlayınca sizin için değerli olan bir şeyi kaybedeceğinizi anladığınızda ups deyip hemen kendinize çeki düzen verip doğru olanı yapan biri olmayın. Bu durumda da şartlarınız sizi doğru olmaya zorluyordur. Doğru olanı doğru olduğu için yapmalıyız. Doğru sonuçlar alacağımız için bile değil, sadece doğru olduğu için yapmalıyız. Doğru olan şeyler yapmaya başladığınızda kendinizi iyi hissedersiniz. Kendinize saygı duymak disiplinin bir meyvesidir. Bir düşünün. Kendinizi, tutkularınızı, paranızı, zamanınızı iyi idare ettiğinizi bildiğinizde bu sizde ne yaratır? Kendine saygı. Kendiniz hakkında iyi hissedersiniz. Kimse kontrol dışında olma hissini sevmez. Amin. Hepimizin şu iki şeyden biri çekmesi gerek. Ya disiplinle gelen acı ya da pişmanlık ve hayal kırıklığıyla gelen acı. Mükemmelliğin bedeli disiplindir. Disiplin. Vasatlığın bedeli ise hayal kırıklığıdır. Dün bir şey okudum, hoşuma gitti. Disiplinsiz yetenek paten kayan bir ahtapot gibidir. Hareket çok ama hangi yönde gittiği belirsizdir.
Bu çok doğru. Öz denetim kendi düşüncelerinizi denetlemekle başlar. Düşüncelerinizi kontrol etmezseniz yaptıklarınızı da edemezsiniz. Basit bir şekilde öz denetim eyleme geçmeden önce düşünmenizi sağlar. Doğru değil mi? Disiplinimiz yoksa bir şeyler yaparız. Bir şeyler alırız. Hiç düşünmeyiz bile. Satın alırız, yeriz. İhtiyacımız var mı diye düşünmeyiz. Aç olup olmadığımızı düşünmeyiz. Görürüz ve yeriz. Ne olur? Hemen akabinden pişmanlık gelir. Kaç kişi pişmanlık içinde yaşamaktan bıktı? <laughs> Ben pişmanlık içinde yaşamak istemiyorum. Mutlu olmak istiyorum, memnun yaşamak istiyorum. Geriye dönüp şöyle diyebilmek istiyorum. Bugün bir takım doğru kararlar verdim. Bugün zamanımı kullanma şeklim konusunda kendimi iyi hissediyorum. Rahat bir doyma noktasına gelinceye kadar yiyip sonra durduğum için iyi hissediyorum. Kaç kişi o noktaya gelir, durmanız gerektiğini bilirsiniz? Ve kaç kişi neden bahsettiğimi anlıyor? Bazen kendi tabağımdan yemem, başkasınınkine dadanırım. <laughs> Benimkini bitiririm, sonra da Dave'inkinden yerim ya da başkasınınkinden. Çocuklarım dalga geçer, lokantaya gittiğimizde sorarım ne yiyeceksin, sen ne yiyeceksin? Sonra da herkesi benim beğendiğim bir şey ısmarlamaya zorlarım. Siz de öyle misiniz? Dave'e ve çocuklarıma ne yemeleri gerektiğini söylemeye çalışırım. Büyük oğlumla yemeğe çıktığımızda bana sorar, ne yiyeyim anne? Zaten fazla yemek seçmez, bana sorar, ne yemek istiyorsan bana söyle, ben onu ısmarlayayım. <laughs> Kendimizi disiplin etmeyi ve her şeyi aşırı ölçüde yapmamayı öğrenmeliyiz. Kutsal kitap bizi benliğin işleri konusunda uyarır. Yani isteklerimizi nasıl elde edeceğimize dair ve Tanrı ile alakası olmayan parlak fikirlerimiz, planlarımız konusunda. Kurtuluşunuzu kazanamazsınız. Sanırım çoğumuz bunu biliyor ama bunun yanı sıra yapamayacağımız başka şeyler var ve yapamayacağınız bir şey yapmaya çalışmak çok anlamsız. Mesela ben yıllar boyunca eşimi değiştirip sporu sevmemesini sağlamaya çalıştım. Evet, bu imkansızdı. Ben onu vazgeçirmeye çalıştıkça izlemeye devam etti. Yüreğimizi ancak Tanrı değiştirebilir. Tehditler ve zorla birinin bir süreliğine bir şeyi farklı yapmasını sağlayabiliriz. Ama insanlar olarak asla başkasının içine girip onların yüreğini değiştiremeyiz. Ve bir insanın yüreği değişmezse her zaman normalde yaptıkları şeye dönecektir. Ben spor sevmediğim için Dave'i değiştirmeye uğraştım. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Onun da sevmemesini istiyordum. Bir gün odaya girdim. Televizyonda beyzbol maçı izliyor, radyoda futbol dinliyordu ve golf sopalarını cilalıyordu. Çabalarımın boşuna olduğunu anladım.
Aptal biri bile bunu anlar, değil mi? Ama benliğin işleriyle kendi kendimi yedim. Öte yandan buna benzer bir durumda Tanrı'nın belirli bir konuda Dave'e konuşması için çok dua ediyordum. Gerçekten de Rabbin konuşmasını bekliyorumdur. Tanrı'nın sınırlarını aşmak istemem. Sonra belki başka bir durum olur ki Tanrı benim Dave'le konuşmamı ister. Ama ben aslında bu konuda onunla yüzleşmek istemem. Hiç konuyu açmak bile istemem. Ama Tanrı'nın bu konuda yüzleşmemi istediğini bilirim. Bu yüzden de sırf Tanrı bizden istediği için yapmamız gereken şeyler vardır. İlla hoşumuza gitmeyebilir. Öte yandan yapmak isteyip de Tanrı'nın istediği olmadığını bildiğimiz için yapmamamız gereken şeyler de vardır. Benliğin işlerine kapılmayalım ama Tanrı'nın işlerine katılmalıyız. İsa kendi dedi, henüz gün ışığı varken Tanrı'nın işlerini yapmalıyım. Çünkü gece geliyor ve o zaman insan çalışamaz. Birçok insan der ki Tanrı'ya iman ediyorum, Tanrı'ya iman ediyorum, Rab'be inanıyorum. Tanrı'nın söylediklerini yapıyor musunuz? Tanrı'ya iman ederek başlıyoruz ama dün de Markos on birdeki o ayeti size okumuştum. Ne isterseniz alacağınıza iman edin, size verilecektir. Ama sonra da der ki dua ettiğinizde yüreğinizde birine karşı bir şey varsa onları bağışlayın. O noktada bir konuda Tanrı'ya iman edebiliriz ama eğer birini bağışlamamışsak o şeyi alamayız. Kaç Hristiyan bir mucize için Rab'be bakıyor ama birine alınmış durumdadır acaba? <laughs> Biliyor musunuz kaç Hristiyan her pazar öne gelip önderlerinin onlar için dua etmesini ister ama dua etmesini istediği önder için hafta boyunca dedikodu yapar? Yakup ikiye bakmanızı istiyorum. Lütuf müjdesini öğretiyoruz. Biliyoruz ki yaptığımız iyi şeylerle kurtulmayız ama kurtulduktan sonra yapmamız gereken bazı işler vardır. Bunları kendi gücünüzle yapmak zorunda değilsiniz. Tanrı bizden bir şey isterse yapma gücünü de verir. Ona dayanırız, ona bağlanırız. Övgüyü biz almayız. Burada kaç kişi hayatında belirli bir durumla karşı karşıya ve hiç yapmak istemediğiniz bir şey yapmanızın gerektiği hissinde? Bu anlattıklarım size yardım edecek. Yakup ikiye on dört. Kardeşlerim, bir kimse iyi eylemleri yokken imanlı olduğunu söylerse bu neye yarar? Böylesi bir iman onu kurtarabilir mi? Bir erkek ya da kız kardeş çıplak ve günlük yiyecekten yoksunken içinizden biri ona esenlikle git, ısınmanı doymanı dilerim der. <laughs> Of, bunu çok görüyoruz. Birisi size bir konudaki büyük ihtiyacını söyler. Bizim tek dileğimizse senin için dua edeceğim. Tanrı bizden bunu isterse o ihtiyacı karşılamaya razı değilsek bu konuda dua etmemeliyiz.
Amin. Amin. Geçen gün manikürümü yapan kızla konuşuyordum. O ve ailesi Vietnamlı. Dört küçük çocukları var. Ve eşi İngilizce konuşamıyor. Bu yüzden de ailenin geçinmesini sağlayacak bir işe girmesi zor. Bu yüzden bu kız çok ama çok çalışıyor. Sadece muhabbet ederken insanların ihtiyaçlarının neler olduğunu öğrenmeye çalışırım. İhtiyaçları olduğuna dair ipucu alırsam biraz daha kurcalar ve onlara yardım edip edemeyeceğimi keşfetmeye çalışırım. Çünkü inanıyorum ki içinizde Mesih yaşadığında vermek istersiniz. Bereket olmaktan kaytarmaya çalışmazsınız. Bereket olmak istersiniz. Kutsal kitap der ki Tanrı kutsal ruhu ve gücüyle Nasıralı İsa'yı donattı. O da gitti her yerde iyilik yaptı. Hayat tarzı buydu. İyilik yapmak bizim de hayat tarzımız olmalı. İnsanlara yardım etmek bir hayat tarzı olmalıdır. Kendini feda etmek bir hayat tarzı olmalı. Daha sonra da yerde oturarak yemek yediklerinden bahsetti. Dedim ki nasıl yani, yerde mi yemek yiyorsunuz? Evet dedi, mutfak masamız yok. Ve onunla konuştukça bazı şeyler öğrendim. Koltuklara, nevresime, mutfak masasına ihtiyaçları varmış. Ee, ısıtıcı çalışmıyormuş. Geçen kış küçük sobalarla idare etmeye çalışmışlar. Ona sadece senin için dua edeceğim demedim. Hatta onun için dua edeceğimi ona söylemedim bile, çünkü ona yardım edebilecek kaynaklarım vardı ve dua etmeme gerek bile yoktu. Amin. Biraz zaman ve emek harcadım. Koltuklarını yenilemeyi düşünen kızımla konuştum. Dedim ki koltuklarını yenilemene yardımcı olursam eskilerini bu kıza verir misin? Bir araya geldik. Küçük bir masa aldım. Birkaç havlu aldık. Kış geldiğinde de ısıtıcının durumuna bir göz atarız dedim. Beni dinleyin. Bir konuda bir şey yapabilirseniz dua etmeniz gerekmiyor. Eylemsiz iman ölüdür çünkü. Amin. Sanırım çok defa duayı pek çok şeyin mazereti olarak kullanıyoruz. Dedikodu için bile. Bak, sadece bu konuda dua etmeni istediğim için bunları anlatıyorum sana. Hadi orada. Çoğu zaman kimin dua ettiği umrumuzda değil, bir şey anlatmak isteriz. Bu yüzden de ruhsal görünsün diye üstüne dua etiketi yapıştırırız. Hadi ama. <laughs> Aa, neyse. Güzel vaaz değil mi? <laughs> Bir düşünün. Burada çok durmak istemiyorum ama düşünün. Sadece dua etmeyi bırakıp bazı şeyler konusunda bir şeyler yapmaya başlasak, hayatlarımız, kilisemiz, tanıklığımız, dünyamız ne kadar çok değişirdi. <laughs> Başka hiçbir şey söylemesem bile bunu duymanız buraya gelmeye değer. Yakup ikiye on dört. Kardeşlerim, bir kimse iyi eylemleri yokken imanlı olduğunu söylerse bu neye yarar? Böylesi bir iman onu kurtarabilir mi? on beşinci ayet, bir erkek ya da kız kardeş çıplak ve günlük yiyecekten yoksunken içinizden biri ona esenlikle git. <laughs> Isınmanı doymanı dilerim. Ne güzel, hamdolsun. Senin için dua edeceğim, umarım donmazsın der ama bedenin gereksinimlerini vermezse neye yarar? Bu neye yarar? Bazen farklı ülkelere gitmeyi, herkesin kurtulması için vaaz etmeyi isteriz. Oysa açlıktan ölüyorlar ve karnı aç olan birine vaaz vermek çok zordur. Önce onları doyuracaksınız, iyilik göstereceksiniz. Bunun gibi tek başına eylemsiz iman da ölüdür. Yani itaatsiz. Mesele sadece eylem yapmak değil, itaatten kaynaklanan eylem yapmak. Açıkçası belki öyle bir zaman gelir ki Tanrı'yı gerçekten dinliyorsanız, <laughs> belirli bir kişinin ihtiyacını gidermenizi istemez çünkü bu insanlar profesyonel ipucu bırakıcılar. Evet, nereye giderlerse herkese ihtiyaçlarını anlatırlar. Ama sizden çok eşyaları vardır. Ya kendilerine düşen payı yapmazlar, Tanrı'nın söylediklerini yapmazlar. Amin. Bu kızcağıza yardım etmeden önce ona bazı sorular sordum. İmanı konusunda. Ona sordum, sadık bir şekilde kiliseye gidiyor musun? Ondalık veriyor musun? Büyük bir gedik olmadığından emin olmak istedim ki ben ona ne verirsem vereyim bir faydasında olmayacağı bir durum olmasın. Belki öyle bir zaman gelir ki Tanrı size o kişiye yardım etme artık. Çünkü gerçekte onlara faydalı değil, zararlı oluyorsun der. Çünkü o zaman herkes sizin kötü biri olduğunuzu zanneder ve siz kimsenin sizin kötü olduğunuzu düşünmesini istemezsiniz. Bunun gibi tek başına eylemsiz iman da ölüdür. İmanınızın yanında eylemler de olması gerek derken ne demek istediğime dair bir iki örnek vereyim. Kendimi değiştiremeyeceğimi çok ama çok iyi biliyorum. Kendimi değiştiremem. Beni yalnız Tanrı değiştirebilir. Ama ben sözünü okumazsam Tanrı beni değiştirmez ki. Kendimi değiştiremem. <laughs> Ama sözü çalışmazsam Tanrı da beni değiştirmez. Çünkü ikinci Korintliler üç der ki, biz Rab'be baktıkça yücelikten yüceliğe doğru onun benzerliğine değiştiriliriz. Kaç kişi değişmek ister? Ama kendilerini disiplin etmez. Sözü sadık bir şekilde okumak konusunda disiplinli olmazlar çünkü Tanrı sözünü dinlemezler. Puan tahtanıza bir artı ve yıldız konsun diye zorunlu olduğu için her gün bir bölüm okumaktan bahsetmiyorum. Bundan bahsetmiyorum. Çalışarak okumaktan bahsediyorum tabii ki. Öfke sorununuz varsa kutsal kitabınızı dizinize açıp öfke konusundaki ayetlere bakın. Onları oturup yazmaktan ve her gün onları ikrar etmekten bahsediyorum burada size. Sıraya girip öfke konusunda bir sorunum var, benim için dua eder misin demekten bahsetmiyorum. <laughs> Nefesim tükeninceye kadar senin için dua ederim. Ama sen kendi payına düşeni yapmıyorsan yine de iyileşmeyeceksin. İnsanlar için dua etmeyi severim ve bundan mutlu olurum. Ama kendi paylarına düşeni yapmayan insanlar için dua etmekten bıktım. Tanrı sizi değiştirebilir ama çalışmanız gerek. Tanrı sizi değiştirebilir ama dua etmeniz gerek. Yapamayacağım şeyler var. Ama yapabileceklerim de var. Bu söylediklerimi dinlemenizi istiyorum çünkü bu Tanrı'nın uzun zaman önce bana verdiği önemli bir ifade. Ben yapabileceklerimi yaparsam, Tanrı da benim yapamayacaklarımı yapacaktır o zaman. Anlıyor musunuz? Yapamayacaklarım var. Ama yapabildiklerimi yaparsam kocamı değiştiremem. Bulunduğu noktada onu sevebilirim. Ve bunu yaparsam onu değiştiremem ama dırdır etmeyi kesebilirim. Kutsal kitap bir kadının dırdırcı olmaması gerektiğini söyler. Ne zaman baksam maç izliyorsun, illa golf oynayacaksın, dır dır dır, bozuk plak gibi. Kutsal kitap der ki Rabbe yeni bir ezgi söyle. Bazılarınız yeni bir ezgi bulmalı. Amin. Kendimi çok iyi hissediyorum, bağırabilirim. Söz harika değil mi? <laughs> Sözü sevin, söze yatırım yapın, söze zaman ayırın. Bu yapabileceğiniz bir şey çünkü. Kendinizi değiştiremezsiniz, ailenizi değiştiremezsiniz, akrabalarınızı değiştiremezsiniz. Başarılı kılamazsınız kendinizi, kendinize refah kazandıramazsınız. Ama Tanrı'nın söylediklerini yapabilirsiniz. Kaç kişi mucizevi bir şekilde borçlarından kurtulmak istiyor?
Evet, belli ki bu konuda istek çok. Evet, hamdolsun. Kaçınız alışveriş merkezine gittiğinizde plastik kartınızla taksitle alışveriş yapmama konusunda kendini disiplin etmek istiyor? <laughs> Bugün size annelik yapıyorum, değil mi? Aynen böyle yapıyoruz ama aşırılık içinde yaşıyoruz. Sonra duvara tosladığımızda da bir mucize istiyoruz hemen. <laughs> O zaman bile bir mucize olacaksa ve başınızı beladan kurtarmak için Rab mucizeler yapar. Özellikle yaptıklarınızı bilmeden cehaletten yapıyorsanız, yani bir hatayı yüz defa yapıyorsanız, öyle durumlarda Tanrı'nın o kişilerle biraz daha ciddi bir şekilde yüzleşmesi gerekiyor. Amin. Çünkü anlamıyorlar. Tanrı sizi beladan kolayca kurtarırsa kısa zaman içinde başınızı yine belaya sokarsınız. Çünkü kolayca kurtuldunuz. Evet, Rab mucizeler yapar, doğaüstü bir şekilde kurtuluş getirir ama bu demek değildir ki Tanrı bazı şeyleri bizim yapmamızı istemeyecek.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.